Evet, Mert Hoca'nın soru bankasından bir tane derece sorusu. Bayağı kaliteli bir soru gerçekten. Şimdi iki tane kübümüz var ve bunların hacimleri bu şekilde üstlerinde gösterilmiş. 18 eksi x ve x birim küp. Bak burada bize bilgi olarak sadece şunu vermiş. Bu küplerin birer ayrıtlarının toplamı 3 birim olduğuna göre şeklinde bilgiyi vermiş ve şu ifadeyi sormuş. Acayip alakasız gözüküyor değil mi? Şimdi bak bu tarz sorularda tekrar söylüyorum. Sana verdiği bilgiyi dibine kadar kullanman lazım. Çünkü yapabileceğin soruda başka bir şey yok. Yani başka bilgi yok. Tamam mı? O yüzden bu bilgiyi sonuna kadar kullanacaksın. Şimdi ayrıtlarının toplamı 3 birimmiş. O zaman bak şunları bir sileyim. Ben şuradaki ayrıtı A diyeyim. Buna da B diyeyim. Tamam. O zaman bak. A artı B neymiş? 3'müş. Sorunun kendisi bana bunu verdi. Ekstradan da ne var? Bunun bir ayrıtı A ise bu kübün hacmi nedir? A küptür. Bununki de B küptür. Zaten soru bunların hacmini de bu şekilde vermiş. O zaman ben bunları birbirine eşitleyebilirim. Yani A küp eşittir 18 eksi x, B küp eşittir x. Güzel. Tamam. Şimdi şunu görüyorum. Ben şu ifadeyi taraf tarafa toplarsam sağ tarafta x'ler gidiyor. Sol tarafta da küp toplamı özdeşliği oluşuyor. Güzel. Bayağı işime yarayabilecek bir olay. O zaman ben bunları taraf tarafa toplayayım. X'ler gitti. A küp artı B küp eşittir 18. Güzel. A küp artı B küpün bir sayısal değerini buldum. Şimdi ben bunu nasıl kullanabilirim? A küp artı B küp neyin içinde geçiyor? A artı B'nin parantez kübünün açılımında değil mi? O zaman bak elimizde zaten A artı B var. Ben bunun kübünü alayım. Bak kübünü alayım. Ne olur kübünü alırsam bak. A küp artı 3 A kare B artı 3 A B kare artı B küp eşittir 3'ün kübünden 27. Güzel. Şu A küple B küp zaten neydi? 18. 18'i öbür tarafa at. Burada kaç kaldı? 9. Güzel. Buradaki 3A kare B ile 3AB kareyi 3AB parantezine al. Buradan A kaldı. Buradan B kaldı. Eşittir 9. A artı B'yi kaç bulmuştuk zaten? Yani soru bize 3 olduğunu söylemişti. Tamam. O zaman burası 9AB oluyor. Burada 9 var. 9'lar sadeleşti. AB eşittir 1. Çok güzel. Şimdi yeni bir değer bulduk. Az önce A artı B'nin değerini kullanarak bunu yaptık. Şimdi A çarpı B'yi kullanarak ne yapabiliriz? Bunu düşüneceğiz. Bak tekrardan elimde olan tek şeye dönüyorum. Bak az önce biz bu denklemi oluşturduk değil mi? Şimdi burada az önce taraf tarafa toplama yaptık. Şimdi ne yapabiliriz? Bak A çarpı B var elimizde. Direkt üslü sayı bilgisini hatırla. A küp artı B küpü topladığında ne olur? A çarpı B'nin parantez küpü olur. Güzel. Bak bu işimize yarayabilir. O zaman gel bunu sil.
Ben bu sefer bunu taraf tarafa toplayacağım. Hatta şunu şu kalabalıktan kurtaralım. Şöyle. Şunu şu tarafa getirelim. Güzel. Bak. Bunları ben taraf tarafa çarpıyorum. A çarpı B'nin kübü oldu. Bu da x parantezinde 18 eksi x. Yani 18x eksi x kare. AB de 1 bulmuştuk A çarpı B'yi. 1'in kübü de 1 olur. O zaman burası da 1. Güzel. Şimdi bak bayağı bir getirdik. Bak. Şimdi dönüyorum sorunun bana sorduğu ifadeye bakıyorum. X artı 1 bölü x. Şimdi bak burada birim var. Burada 18 katsayısı olan bir x'im var ve x karem var. Şimdi bak. Şu 1'i ben öbür tarafa götüreyim diyorum. Hepsini bir araya bir toplayayım bakalım. Bak. 0 eşittir 18x eksi x kare eksi 1. Bak. Yani ister istemez görüyorsun abi. Ben tüm terimleri x'e bölsem ne oluyor? Burada 18 kalıyor. Burada x kalıyor. Burada da eksi 1 bölü x kalıyor. Yani buradaki ifadenin bir nevi eksilisini bulmuş oluyorum. Bak şimdi. Her tarafı x'e bölüyorum. Bak 0 eşittir 18 eksi x eksi 1 bölü x. Çok güzel. Benim aradığım x artı 1 bölü x ifadesi şu ifadenin artılısı değil mi? Evet. O zaman ben bunu karşı tarafa atarım. X artı 1 bölü x eşittir 18 olur. Olay bu kadar. Cevap 18. Gayet güzel bir şekilde sorunun bize verdiği tek bilgi olan ayrıntılarının toplamı 3 birim ifadesi ve şurada vermiş olduğu hacim bilgisini kullanarak gayet güzel bir şekilde yaptık. Olay bu kadar. Güzel bir soru. Harbiden kaliteli bir soru.